Herkese merhabalar arkadaşlar. Asylum Crew kanalına hoş geldiniz. Her gün sabah saat 10'da PUBG Mobile videoları paylaşıyoruz. Abone olarak ve bildirimleri açarak videolardan haberdar olabilirsiniz. Herkese iyi seyirler. Şimdi videomuza geçiyoruz.
Abi önümde silah var lan. Yanımda adam var, gel vurayım. Atladı atladı. Tüh. Berelalim abi dur. Silahım yok. O 556 attım sana. Üstten oynuyorum ben. Gel bana. Duyduz, duyduz. Az daha sol tepe aynen abi. Müthiş gitsen böyle devam et. Azıcık solda aynen.
Dürbün var mı hiçbirinde ya? Rozhok dolu olma ihtimali var. Sukul kesin dolu da. Yok yok sukul. Sukul abi kesin sukul. Yoldan gidiyor. Toki'de adam var. Burada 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 kafa at buraya. Burada abi. Bomba geldi abi. Hı, oraya yapışsana. İt. Kar var. Kar var 3 var 4 var abi. Ben eve gidiyorum. Sinek bir git. Üçüncü katta abi aynen. Tamam çıktım tutamıyorum bunu. Hadi gidelim arabaya gel. Sol. Gördün gördün önünde. Tamam. Bitirme karşı gelsin. Çek abi mermilerine. Tamam ben enerji bastım geliyor. Son 20 kişi bizi öldürsek olur. Bu da aynı çıkış abi fazla fark yok. Gatka gidin mi? Bundan geçmiş ama. Bak iyi, iyi kille başladık adam yok. Öbürü kaç kille başlamıştık ne kadar adam bulduk abi. Sıfırdan başlamıştık. 20 leş yaptık. Şimdi 15'te başladık adam bulamıyor.
Adam var adam. Adam adam.
Nerede nerede? Bu mu?
Solda açıkta açıkta. Git.
Açıkta önünde dur. Ve devam.
Kimin oflisi bu?
Yok daha yok ya. Ama hala şey yok. Tamam yok. Hala şey yok.
Hadi hadi gidelim. Lako, Lako.
Hala var. Lan AVM ile o kadar atıyorum.
Bir tane son vurduğun Ahmet şeye değdi. Araba değmeye düşerdi ya.
Ha yukarıda adam.
Sık sık sen de onlara sık sık onlara sık. Hayırdır? Ofli burada. Can bas ya, bu adam beni veremedi. Can bas gidelim.
Git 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 lan git. Oğlum git aşağıda adamlar git.
Koş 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 lan.
Araba geldi.
Hadi mi?
Araba çıktı araba.
Drop'a mı?
Yok lan sola çık. Geldiğimiz yere çık. Bak burada araba.
Önümüzde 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 benzin bitti benzin bitti. Çık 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 çık. Ne oldu lan? Bucu.
Bunları aşağıdan sıkıyorlardı bence. Bak.
Aşağıda adam kesin var ya. Bunlar aşağıdan kaçanlar.
Bak var burada bak.
Drop'a git.
Tabii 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 bas bas bas. Bak.
Yere atmış. Aynen bile git.
Lan adam.
Gel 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 gel. Arkada adam var. Gel gel, arkada adam var. Evlerin arkasında. Gördün.
Burada araba var.
21 26. 5'te burada 31. Adam var lan önümüzde. Mavi evin önünde.
Tam zıkkımlanırdım, su içirdim kardeş. Bunların benzinleri bitmiş, bir yere saklanmışlar. Önümüzde araba durmuş. Önümüzde araba durmuş. Onu biz bıraktık değil mi? Tamam. Ay sıkıldım. Enerji basayım. <laughs> O iş.
Marked a location.
Kankası da oradadır. Bomba sokacağım şimdi. Sokamadım. Sokamadım.
Kadar eğlenceli olanla siz. Durma. Hadi sen de gel. AsylumLOCO Doktor Mate Enkley Ofli Türk Bey ve Filiz. Bu ekibi görünce geçirirsin kriz. Bu yolda hepimiz biriz ula biriz. PUBG Mobile'da kasırga gibi eseriz. Yerdeki lootlar benim eserim. Belki geri geçerim. Oradan benimle rast düşersen yersin kafana tek bir headshot. Ekibimiz hazır.